Bazen gerçekten hani diyoruz ya, Amerika'da yaşamak şöyle, Amerika'da yaşamak böyle falan, işte şurası iyi, burası iyi, böyle güzel falan. Bazı şeyler de var ya gerçekten arkadaşlar çekilmez oluyor, biliyor musunuz? Mesela dün akşam başımdan geçen bir olayı anlatayım size. Ee, insanın sabrının zorlandığı çok anlar olabiliyor. Ama işin kötü yanı hiçbir şey yapamıyorsunuz. Hem kanunlar bırakmıyor hem de insanın e, dili yeteri kadar iyi olmayınca. Yani her zaman şunu söylüyorum ben. Dil iyi olmalı ki e, layığıyla kavga edebilesin. Yoksa kavga edemiyorsun burada. Hani kavga etmekten kastım tabii ki şiddet kullanmak falan değil. Hani karşı tarafa gerektiği kadar gerektiğini söyleyememekten bahsediyorum kavga derken. Şöyle bir olay geldi dün başıma. Arabayı çektim e, bir yere. Sokak arası bu arada. Gece. Ondan sonra e, sokak arası ve caddenin üzerinde duruyor araba. Yani herhangi bir evin önünü kapatmadım. Ondan sonra ne bileyim park edilmez bir yere park etmedim. Ondan sonra baktım bir tane kadın işte köpeğiyle köpeğini gezdirmeye çıkartmış. Geldi benim yanıma, tık tık cama vurdu. Açar mısın bir dakika dedi camı. Bak hadsizliğe bak şimdi. Yaşlı bir kadın bu bu arada, şey değil yani, böyle genç bir kadın değil. Sen kimsin dedi bana. Durup dururken. Ben de dedim ki kim soruyor dedim bunu. Ondan sonra sen dedi benim soruma cevap ver dedi. Bak hadsizlik ve kabalık aslında. Dedim ki ben dedim size dedim söylemek zorunda değilim. Kim olduğumu söylemek durumunda değilim ben size dedim. Neden dedi burada bekliyorsun? Kimi bekliyorsun dedi. Ben de dedim ki e, kimseyi beklemiyorum. Sadece dedim biraz yoruldum. Arabayı dedim kenara çektim. Ve dedim burada dedim bekliyorum. Hiç kimsenin dedim bir yolunu kapatmıyorum ve kimseye dedim bir rahatsızlık, bir zarar vermiyorum yani. Hayır dedi, burada bekleyemezsin dedi. Ve bunu o kadar kibar ve o kadar e, yumuşak bir şekilde söylüyor ki iyice sinirlerim bozuluyor yani, öyle söyleyeyim. O kadar sinir bozucu bir şey. Burada dedi bekleyemezsin dedi. Kim, kim söylüyor dedim bunu. Ben söylüyorum, izin vermiyorum dedi burada beklemene dedi. Polis misin sen dedim. Hayır dedi, ben dedi burada oturan e, bir sakinim dedi ve benim dedi evim hemen şu ileride dedi. Sen burada dedi insanların evlerini gözetliyorsun dedi bana. Bak. Niye dedim insanların evlerini gözetleyeceğim? Bilemiyorum dedi niye dedi gözetlediğini. Sen dedi insanların evlerine bakıyorsun. Belki de dedi hırsızlık yapacaksın burada dedi bana. Ya arkadaş var ya, böyle başımdan aşağı bir kova kaynar su mu geçti desem. Sinirden böyle tepemin tası mı attı desem. Sinirden ağlayacak duruma mı geldim desem bilmiyorum. Ama gözlerim karardı. Böyle bir başım döndü böyle yani. Ne diyorsunuz siz dedim hanımefendi.
Ne hırsızlığı dedim, ne şey dedim ya. Ben dedim çekmişim burada yol kenarında duruyorum dedim. Hani dedim herhangi bir kişiyi engellemiyorum. Hiçbir arabanın giriş çıkışını engellemiyorum. Burası dedim e, bizim dedim hepimizin vergileriyle yapılan bir yol. Bu yolda dedim senin hakkın yok. Ben de dedim bu yolda park yapılması e, yasak olan yerler haricinde istediğim yerde bekleyebilirim. Çünkü bu ülkede ben de yaşıyorum dedim. Bu arada bunu yapan beyaz Amerikalı bir hanımefendiydi. Tamam dedi. Telefon etti. Polise dokuz yüz on bir aradı. Ondan sonra polis dedi, e, polise şey diyor. Benim yanımda aradı polisi. Diyor ki burada diyor şüpheli bir şahıs var. Gelip diyor buraya diyor inceler misiniz lütfen diyor. E, burada durmuş diyor insanların evlerine bakıp diyor hırsızlık yapmak için diyor fırsat kolluyor diyor. Allah'ım delireceğim. Delireceğim yani. Ondan sonra polis de diyor ki şahsa diyor gitmesi gerektiğini söylediniz mi diyor. Söyledim diyor kadın. Ama diyor ısrarla diyor gitmiyor ve evleri diyor kontrol etmeye devam ediyor burada diyor. Ve hala da burada diyor. E, hatta diyor şu anda diyor e, siz, sizinle konuştuklarımı da duyuyor. Ondan sonra ben de onun e, polisin duyacağı bir şekilde bağırarak şey yaptım dedim. Ben dedim buradan gitmiyorum. İsteyen polis dedim gelebilir buraya. Ben dedim burada dedim ne hırsızlık yapıyorum ne herhangi bir dedim suç işliyorum burada dedim. Ben dedim sadece yoruldum. Arabayı kenara çektim ve burada dinleniyorum. Belediyenin yolunda dinleniyorum dedim. Vergilerimle yapılan dedim caddede dinleniyorum dedim. Vergilerimle yapılan caddeye koydum arabamı dedim. Hiç kimseye dedim burada e, şey alacak, izin alacak durumum yok benim dedim. Dilim döndüğünce tabii. Bu şimdi Türkçe ifade ettiğim kadar tabii rahat ifade edemiyorum, onu da söyleyeyim. E, çünkü şimdi videoda birkaç arkadaş diyecektir sen bu kadar İngilizce biliyor musun ya falan filan. Yok, bilmiyorum o kadar İngilizce ama kendimi ifade ediyorum tabii ki. Ondan sonra e, şey yaptı kadın. E, lütfen dedi buraya dedi polis getirin, ben Amerikalıyım dedi. Ben dedi bu adamın dedi kaçak olduğundan şüpheleniyorum. Ve dedi burada dedi ya dedi hırsızlık yapacak ya da birilerine kötülük yapacağından eminim ben dedi. Ondan sonra kapattı telefonu. Ben de e, ziyadesiyle küfredip oradan ayrıldım. Ayrılmak zorunda kaldım. Şimdi kalkıp da polisle molisle e, uğraşamayacağım çünkü. Gelecekler oraya bir ton şey yapacaklar, yok karakola götürecekler, ifade alacaklar bilmem ne. Bastım gittim ondan sonra. Yani diyeceğim şu ki arkadaşlar, e, burada hani ırkçılık olarak görmeyin bunu. Bu ırkçılık değil çünkü benim hangi ırktan olduğumu falan bilmiyor kadın sonuç itibariyle. Ama ukalalık çok fazla. Yani burada had bilmezlik, e, burada e, iş bilmezlik e, vesaire çok fazla maalesef. E, insanın çok fazla sinirlerini bozuyor bazı şeyler. O insanların sakin yaklaşımı ve sizi tehditkar konuşmaları ve e, işin içinden çıkamadıkları zaman polisi aramaları vesaire çok sinir bozucu bir şey. Çünkü işinizi halledemiyorsunuz. Çünkü mesela ben orada durmak istediğim halde çıkıp gitmek zorunda kaldım yoldan.
İnanılmaz sinirliyim ve şu anda hala daha inanılmaz böyle hani anlatırken bile içim içimi yiyor. Ben ne demeliydim orada, ne yapmalıydım, keşke polisim bekleseydim falan diye. Hani böyle şeyler olabiliyor. Ee, Türkiye'de bunları görmezsiniz. Türkiye'de en fazla gelir adam yumruk yumruğa girersiniz. Kim haklıysa o <laughs> ya da kim güçlüyse o haklı olur vesaire. Ama burada öyle değil. Maalesef böyle bir şey yaşadım. Bunu da paylaşmak istedim.